Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stick War Ligi oynuyoruz. Stick War Ligi. Bak tuttuğum şey. O, o oynayacağımız oyun. Arkadaşlar bu arada bu benim telefonum. Bakın. Neyse boş verin şunu. Arkadaşlar şimdi buraya ne? Güzel durmuş bu fotoğraf. Şimdi evet burada giriyoruz. Hileli hem de hileli mod. Siz demişsiniz ki abi biz bir şey geçemiyoruz. Yani o devi geçemiyoruz. Ben de onu kısaca geçeceğim hileli. Yani şu Spartan mudur şunları geçelim de. Bakın parayı. Şundan mı alsam şundan mı alsam? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bundan mı alayım? Bundan bundan mı alayım? Bundan mı alayım? Bundan mı alayım? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Ben bunu aldım. Tamam bizimkiler yok eder orayı. Hadi aslanlarım. Tamamdır. üç. Bakın bunu açtığım anda kule yok olacak. Yok oldu bile. Kule hadi atın şu mızrakları. Oo mis gibi. Takviye mi? Takviye. Takviye gelsin bakayım. Gelsin takviye. Arkadaşlar biz şimdi na turnuva yapalım sizin için. Ben bunları sonra geçeyim. Sonra da o dev Olaf'ı yenelim. Olaf he onun adı. Benim karakteri kim bir şey yaptı? Allah belanı. Emir'sin. Emir yaptı kesin. Uf.
Arkadaşlar kusura, kusura bakmayın. Birazcık ağzı oldu. Durdurmam lazım kamerayı. Ne yapalım? Kızmayın lan bana. Sizin de suçunuz oluyor bazen. Arkadaşlar YouTube'cular beni izliyorsa onlara çok selam veriyorum. Size de çok selam veriyorum. Görüşürüz, bay bay. <laughs> Hemen kapatıyormuşum videoyu. Şöyle bir şey oluyormuş. Kimle? Teyzeyle savaşıyoruz. Ne teyze? Şimdi arkadaşlar güler filan. Ne oldu? He, ben git oğlum ya. Lan ben sana kaçırıyor dedim lan bizim altının yanında gezme diye. Lan bunun adamları da değiş. Hay ezik. Vay çakal. Seni haylatsız. Lan ben bu, bu teyzeyi döverim he. Yemin ederim döverim. Bu ne biçim teyze lan, bu ne? Hadi canım. Hadi canım. Şunu öldürün Allah'ınızı seversiniz. Öldürün şu teyzeyi ya. Bu teyze kimmiş? Teyze diyorlar. Gel lan gel. Ağzına yaptım çocuğu. Ağzına yapacağım. Teyzeye de başladım. Teyze kimmiş lan amına? Öl lan. Anam. Anam anam anam. Kaç ulan kaç. Gel buraya. Puaa! Anladın mı? Dev golem geldi. Yenilerini hoş aldı. Aa! Ne yapıyorsun lan? Ya da iki tane. Ya da üç tane. Kararım çoktur. Ona söyleyeyim. Ama bizim cadı geldi. Bizim kurban olduğum geldi. Kurban ol. Hay. Deve var ya, döveceğim ha bu devi de. Ha. Hop be. Dev hemen ölüyor Allah. Gel lan buraya, kaçma lan.
Lan oğlum bak.
Attack. Defend.
Arkadaşlar buna anlaşma. Oh! So! So yani gel lan buraya. Görmeyeyim bir daha sizi bu mahallede. Adamlarım yüklensin de. Şu turnuvayı da hilesiz geçtim Allah'ım ya Rabbim. Ben nasıl hilesiz geçiyorum? Neyse susuyorum. Mal Alperen, mal Alperen. Hay! Yok küfür etmeyeceğim size. Vallahi küfür edersem telif atarsınız. Yani abi niye küfür ediyorsun mal gerizekalı dersiniz. Haydi canım. Yok öyle bir şey. Askerler dolsun, savaşa geçeceğim. Birazdan arkadaşlar sabır edin. Gülmem birazcık kötüydü.
Attack.
Hadi saldıralım artık ya.
Archidons, fire!
Ya! Lan ben de yaparım lan ağacına fire.
Archidons, fire!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma öküz. Gel buraya. Kaçamazsın benim elimden. Benim elimden bir toz olsa kaçamaz. Bir sürü adam ölmeye başladı bile. Lan oğlum adam ölüyor lan, adam ölüyor lan, adam ölüyor lan. İşte bu. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Yarın turnuvayı bitiririz. Görüşürüz. Bye bye.